Okuyun şehzadem. Elif.
Elif, B, T, S, Cim, H,
H.
K, H, Del, Zel, R, Z, H, Dal, Zel,
Ala.
Şehzadem nasıl? Keyfi pek yerinde değil. Derse girmek istemedi.
Vav, Fa, Kaf, Kef. Baba,
Ahmet'im.
ne olur gidelim. Ben ders istemiyorum. Hiç bitmiyor.
Bitmez elbet şehzadem. Ama siz herkesten daha çok çalışmalı ve öğrenmelisiniz.
Öğrendim zaten silahtar. Hoca aynı şeyi okutup duruyor.
Hoca efendi bugünlük kafi. Sonra devam edersiniz.
Emredersiniz hünkârım.
Yemeği birlikte yiyelim mi?
Yaşasın. Annem de gelsin, birlikte olalım. Dün gece çok üzüldü, çok ağladı.
Ne oldu, neden?
Valide Sultanımız vurdu ona. Nasıl yaparsın dedi, çok kızdı.
Gel.
Hünkârım.
Validem, babam söz verdi. Birlikte tersaneye gideceğiz. Gemileri göreceğim. Öyle değil mi baba?
Öyle. Aslanım, sen dairene git. Validenin bana anlatacakları var. Ağlar.
Ne oluyor Murat? Benim anlatacak...
Ayşe sen ne yaptın? Ne yaptın da validen vurdu sana, bütün gece ağlamışsın?
Ben ne yapabilirim?
Yüzüme bak. Farya'yı senin ihbar ettiğini biliyorum.
Hayır, hayır ben bir şey yapmadım. Kim ne dediyse yalan. Ne olur inanma onlara. İftira atıyorlar, kuyumu kazıyorlar.
Kim iftira atacak sana Ayşe? Oğlun mu? Ahmet'in mi kazıyor kuyunu?
Bağışla beni ne olur. Ben senin için yaptım. Ben her şeyi senin için yaptım. Evlatlarımız için yaptım. Sizleri korumak için. O hatun bir katil. O hatun bir hain.
Kalk! Asıl hain benim irademi hiçe sayandır. Asıl hain düşmanlarımla birlik olandır. Sen bana ihanet ettin Ayşe. Sen bana ihanet ettin! Bunun bedelini ödeyeceksin. Şuracıkta alırım senin canını.
Geldiğimi haber edin.
Ağlar! Elimden bir kaza çıkmadan alıp götürün şunu şuradan.
Ne oluyor burada?
Validem ben size ne dedim? Her kim bu ihaneti yaptıysa getirip önüme çıkartacaksınız dedim, demedim mi? Siz ne yaptınız? Sakladınız. Yine her zamanki gibi sakladınız.
Lalezar. Sultana dairesine kadar eşlik et.
Dairesine değil. Bitti. Artık sarayımda istemiyorum bunu. Eşyalarını topla. Eski saraya sürüyorum seni. Dua et evlatlarım var. Yoksa şuracıkta alırdım senin canını.
Valide.